Ben şöyle vereceğim yoksa yandan.
Evet. Özel postalarımız geldi. Biri ala, biri normal kahverengi. Akşama YouTube videosu lazım aga. Hazır bedava internet varken akşam. Bir takım özel kırm...
Ali aga, benim bıyıkları kısaltalım bir de dudağa geliyor ya, buradan makasla alırsın biliyorsun zaten.
Tamam. Artık kırmızı mı desem, kahverengi mi desem bilmiyorum. Buradalar. Kümese gidince daha net bakarız.
Kaka ben
Bunlar kocaman harbi.
Hmm, onu diyorum ya. Evet, eve geldik, postaları getirdik.
içtim de.
Bak nasıl kur yapıyor bak.
Güçlü çık oradan.
Be be be.
Güçlü çık oradan.
Ben çıktım bunu.
Bak ayağıma çıktı.
Tamam, çık oradan. Çık oradan. Cik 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 cikcikler mama yesin, çık.
Çıktım. Çıktım. Aklını niye açtın?
Niye mi kestim? Buraya alışsınlar diye.
Ben açma. Ne up no dun tamam. Kalk.
Öbür büyüğü nerede?
İçeride.
Niye?
İçerisini keşfediyor da.
Bu niye burada?
Kovalasana onu buraya. Hayır Güçlü, onu değil.
Ya.
Dışarıdakini bunu kov. Oraya.
Navi.
Onu getir bakalım buraya.
Onu getir buraya niye girsin?
Kovala bakalım buraya.
Onu onu.
Bak o büyük olanı, he onu. Tamam dur tamam.
Kakamın yanına gidiyor. Kaka oldu. Kaka ne oldu? Kaka muş ay.
Enes nerede?
Abi ne muş o? Muş.
Ne diyor?
Muz ya, bak o yavrunun ismi Muz.
Hangisi muz?
Şurada var ya.
Bu mu?
Hmm.
Senin kuşun mu? Abinin kuşu hangisi? Bu mu? O mu? Tali.
Hepsi benim be, bir o bir tek o onun.
He.
Taş yok.
Yeni getirdiğim dumanlıya bak.
Taş yok.
Hangisi?
Muş.
O mu?
Hmm.
Kaka.
Evet.
Muş abi. Taş yok.
Evet.
Çık çıktın da seni.
Annem.
Yavaş düşeceksin.
Güçe.
Hadi eve git eve.
Ya.
Git yemek yiyeceksin. Bak, anne yemek yapmış.
Yok ben annem.
He? Do tok musun? Yedi. Acıkmadın mı?
Annem yedi.
Hani muz nerede muz?
Bu çok abi.
Güçe.
O değil mi?
Muz orada ya.
Evet.
Bakıyor işine, kümese bakıyorlar. Değil mi?
Hmm.
May may.
Dumanlı o değil mi? Git aldığın.
Aynen. Yeni aldım o.
Bir de bunlar var.
Yok. Abim yani. Abim
Baksana hepsi nasıl yatıyor orada.
Ya su gördüler ya, biraz yıkanıyorlar.
He.
yok.
Vallahi yıkanıyorlar.
Gaga.
Akşam geleceğim mi? Mama alayım sana. Çikolata alayım. Olur mu? Getirsin abi seni berbere.
Amiyo.
Dükkana.
No, no.
İzin vermiyor mu anne?
Mommy.
Neyse arkadaşlar, ben bunları bir kapatayım. Sadece postaları salıp geliyorum.
Ya hadi.
Orada dur Güçüş.
Ya.
E, uçuyorlar.
O kadar işte, başka uçamıyorlar.
Bak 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 nasıl uçuyorlar. Kümese koy kümese. Oraya mı koyacaksın onları?
He.
Niye?
Öyle.
Gaga.
İçti ya.
Bu içmedi aga.
Yavaş yavaş.
Ya Güçe.
Bak kümese girecekler. Koy onu da oraya. Aç kümese girsin he.
Bir dakika arkadaş. Karışık yapmam bunları.
Bak susamış hayvan. Hadi eve eve. Bırak hayvan su içsin.
Ben oynuyorum.
Bak küme açık arıyor girsin diye. Bak kapıya bakıyor.
Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Video like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, bay bay.